Bir şey söyleyeceğim Kartal. Burası büyük bir sürpriz abi yani. Burası küçük bir sürpriz değil bir kere.
Eyvallah. Bir rahatlayamıyoruz.
Yani mekanın girişi şu an beni benden aldı.
Eyvallah. Gel gel gel, yaklaş, ışıkları kapattım.
Şifreleme, mifreleme sistemleri falan. Bir şey söyleyeceğim. Elektrik süpürgesiyle alakalı bir hikayem var benim.
Lütfen.
Benim annem elektrik süpürgesine... Kırbaç mı var Kartal? <laughs> Hoş Tonga'ya geldi kardeşim.
Kırmızı.
Vallahi ben de bilmiyordum, kusura bakma.
Avustralya, Yeni Zelanda gibi refah düzeyi çok yüksek ülkelere, kazanımı senelik 50-55 bin dolardan başlayan ülkelere gidebiliyorsun.
Ben dedim antrenman falan olacak, çekimler olacak. Hani ona göre bir kahvaltımı yapalım. Vallahi süper.
Evet, fındık fıstık yine.
Hadi soğutmayalım. Bir tadına bir bakalım.
Tamam tamam.
Herkese selam arkadaşlar. İlk fırsatta da değerli dostum Kartal'ın yanına gelmek istedim. Çukurcuma arkadaşlar burası. Müzayede evi. Kendisi Cihangir'de bir işletme sahibi. Çok güzel, çok otantik bir yeri var. Şöyle dışarıdan da size göstermek isterim. Aşağısı kafe. Hem kahvaltı yapabileceğiniz hem günün herhangi bir saatinde yemek yiyebileceğiniz bir mekan. Ayrıyetten yukarıda da bir suite var görüyorsunuz. Çok güzel, çok şık bir suite. Bugün o suite'in içine de girip o suite'i de size göstereceğiz. Burada kaldığınızda hem şehrin o güzel dokusunu alabiliyorsunuz. İstanbul'un göbeği arkadaşlar burası. Cihangir'deyiz. Hem girelim, güzel bir kahvaltı yapalım, hem de şu eşsiz mekanı size gösterelim. Hadi bakalım.
Evet, hoş geldiniz.
Evet bro, hoş bulduk. Ne yapıyorsun Kartal, iyi misin?
<laughs> İyiyim çok şükür. Sen nasılsın abi? Ali Osman Special. <laughs> Bu menüde yok.
Oo abi bu...
Buraya gelenler Ali Osman Special derlerse <laughs>
Ha şimdi abi çok önemli o Kartal. Yani bu menü dışı mıdır?
menü dışı.
Tamam, bu bizim kahvaltımız. Kahvaltımızı yapıp antrenmana geçeceğimiz için.
Evet.
Ama normalde senin menününde daha önce geldiğimde burada beraber yine yemek yemiştik, kahvaltı yapmıştık. Muazzam bir menüm var.
Bu pirinç, avokado, yumurta, pastırma, ceviz, her şey var.
Ha bu.
Sen avokadoyu seviyorsun. Pirincin üstüne yatırıyorsun her sabah, ben görüyorum.
Aynen abi. Yiyorsun. Aynen, aynen. Ben ya avokado günün herhangi bir saatinde dilediğim zaman yiyebiliyorum.
O yüzden sen aklıma geldin hep yerken. Evet.
Çok keyifli, çok güzel bir ürün, kaliteli bir yağ. Vallahi süper gözüküyor ya Cemil. Ben şu an var ya bir şey söyleyeyim mi sana? Gelmeden önce biz görüşmüştük. Ben dedim antrenman falan olacak, çekimler olacak. Hani ona göre bir kahvaltımı yapalım. Ben ayarlayacağım demişti. Vallahi çok üst düzey şu an kahvaltıyı görünce şok oldum yani.
Abi ben bunu işte bir kere böyle yiyorum. Bir de akşamleyin böyle hani hanım ne yaptıysa ondan yiyorum ama ya 3-4 oluyor da hani böyle bu büyüklükte iki kere yiyorum.
Ha, günde iki öğün mü var? Hı hı. Aynen.
Onun dışında sabahleyin işte bizim çocuklarla beraber böyle bir yulaf yiyorum. İşte cevizdir, incirdir, baldır, işte Protein Ocean'ın sabahları kokonat yağından yiyorum. Kahve içiyorum. Sonra bir idman, aynen abi.
Normal antrenman yaptığın gün
Şimdi benim idman 11'e falan geliyor. 10-11 gibi bitiyor.
tamam.
Sonra ben bunu gömüyorum burada.
Hı, aç karnına gidiyorsun sen.
Evet evet.
Kahve içip
Yulaf falan filan ama aç karın sayılır. Yani yulaf beni doyurmuyor çok öyle.
evet, çok çok az.
Sonra bunu yiyorum. Böyle 3-4 gibi böyle varsa bir çorba içiyorum. Bir sıvı sokuyorum.
Hı hı.
Akşamleyin de hanım ne yaptıysa genelde o da işte pirinç, hindi falan yapıyor.
Hı hı.
Ondan yiyorum. Sebze yiyorum, salata. Aralarda da böyle olursa bir şeyler götürüyorum yine.
Götürüyorsun. Vallahi süper.
Fındık fıstık yine.
Hadi soğutmayalım. Bir tadına bir bakalım.
Tamam tamam.
Baya dolu bir tabak ya abi. Yumurtasıyla, ceviziyle, yağıyla. Hı.
Ama benim damak zevkime çok iyi hitap ettiği için biz de evden çıkmadan önce dedik ki dışarıdan yemek yemeyelim.
Nasıl? Tamam.
Gün içinde. Çıkmadan önce pirinç yapmıştık evde.
Ben size paketler yaptırdım.
Nasıl paket yaptın?
Ben size paket yaptırdım.
Şimdi abi niye zahmet ettin ya?
Evet. Ama şöyle bir ufak bir proje üzerinde çalışıyorum. Bir bakın, bana bir dönüş yaparsınız.
Ha. Ha dönüş.
Nasıl olmuş? Aynen.
Ha tamam.
Hem de böyle spor yani ufak ufak pirinçler, işte bulgur pilavı, biftek, miftek böyle bakarsınız.
Tamam. Evet. Anladım.
Aynen. Hem de yolluk olur.
Süper, süper.
Aman yavrum üşümeyin soğukta falan. <laughs>
<laughs> Anne şefkatiyle.
Aynen.
Ya biz 2-3 günden beri İstanbul'dayım.
Yedin, yemedin.
Sürekli video çekimleri var. Dışarıda olduğumuz için de yanımızda pirinç ve tavuk ya da pirinç, et gibi bir şey koyuyoruz yanımıza.
Evet.
Yanımızda götürüyoruz. Ama dışarıda olunca bu sefer ister istemez yeme zamanında uzadığı için açlık oluyor.
Evet.
Bu sefer sürekli de görüyorsun.
Sinirleniyorsun.
Aynen. Hani benim...
Cemile patlıyorsun. Patlıyor musun hiç?
Yok Cemile hayatta.
Hiç mi patlamıyorsun?
Hiç. Biz Cemil'le beraber günlük gülistanlık bir hayatımız var. O kamerada, ben kamera önünde devam ediyoruz.
Cemil bir gün bana böyle yaptı. Bir şey söylüyor işte falan filan. İki kere söyledi, üç kere söyledi yaptı. Kartal sen yemek yemedin mi? Lütfen gidip bir yemeğini yer misin? <laughs>
Evet, bir ara bir break yapar. O açlık süresi uzadığında bu sefer senin yapmak istediğin, odaklanmak istediğin işe de odaklanamıyorsun.
Hmm.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Abi açsan yemeğini ye, yemeğini yedikten sonra devam et. Kayınvalide abi gittin mi akıtır yani.
Değil mi?
Gerçekten yemek konusunda akıtır.
Farklı bisiklet.
Evet, gerçekten kültürleri, hizmetleri muazzam bir şey.
Antep çok ayrı bir olay abi. Evet.
Ben mesela hanımla beraber Kayaköy'de yürüyüş yapıyoruz biz. Kayaköy'de çektiğimiz bir teyze videosu var. Instagram'da 8 milyon izlenen, TikTok'la beraber 12-13 milyon izlenen bir videom var.
Ben izledim. Bir tane İngilizce konuşan bir teyze de var.
Teyze var. İşte o teyzeden bahsediyorum.
O teyze değil mi?
O teyze de Kayaköy'de.
Tamam izledim.
Biz mesela yürüyüş yapıyoruz. Cansu'yla beraber gidiyoruz. Cimbal'da mesela ciğer ızgara yiyoruz kahvaltıda. Yani benim böyle kahvaltı, benim eşimin de kahvaltı anlayışı şey değil.
Vay güzel. Çoğu insan diyor ki benim midem almıyor.
Böyle yok.
Abi baktığın zaman yani muhteşem bir olay.
Vallahi dört dörtlük.
Evet.
Hatta ciğer yerken aklıma şey var, bir tane manyak var.
Liver King, ben diyecektim şimdi Liver King'e bir mesaj yollamak ister misin?
Abi Liver King, Liver King var. Ya şu masaya var Liver King kardeşim sen kimsin ya?
<laughs> Hayırdır lan?
Biz yıllardan, hayır, bizim içeriği çaldın kardeşim. 2017 yılından, 2016 yılından benim şeylerim var. Fotoğraflarım, videolarım var abi. Pazar sabahı 9'da ciğer yerlerken.
Ciğer yerken. Değil mi?
Liver King kardeşim bizim içeriği çaldın.
Adam Antep'e damat olmuş. Ötesi mi var?
Yani daha ne olsun abi? Tamam, çok teşekkürler. Ya kardeşim burada her şey çok güzel. Bu dizayn tamamen sana mı ait ya da nasıl açma, nasıl bir hikayesi var buranın?
Ya şöyle aslında bizim ekip çok iyi. Mustafa abi var. Yılların antikayla hemhal olmuş bir insan.
Hı hı.
Burası antika dükkanıydı önceden. Sadece antikalar vardı. Biz içerisini sürekli değiştiriyoruz. Yani 3 ayda bir, 6 ayda bir dekorasyon değişiyor. Dedik ki insanlar antikanın ulaşılamaz olduğunu düşünmesinler. Hani bugün bir Ikea'ya gittiğin zaman bir masa sandalye alacaksın. 2000-3000 liraya alıyorsun. Bunu satmaya kalktığın zaman eskiciye 300-400 liraya veremiyorsun.
Evet.
Antikayı aldığın zaman 2-3 bin liraya, 2-3 bin liraya satabilirsin. Hatta bazen 4-5 bin, 6 bin liraya da satabiliyorsun. Ben istedim ki insanlar bunu öğrensinler. Burada her şey satılık bu arada.
Evet.
Satarım yani, affetmem. Evet.
Ya her şey satılık.
<laughs> Evet.
<laughs>
Cebinizdeki paraya talibim. <laughs>
Tarih, aynen. Buraya girdiğiniz zaman cüzdanlara sahip çıkın.
Evet.
Her şey olabilir.
Çelik fermuarla gelin.
Ha, biz çünkü barın...
Oturduğumuz sandalyeler, masalar, kaplumbağalar, işte hepsinin bir hikayesi var.
Hı hı.
O kaplumbağa mesela dünyanın en büyük kaplumbağa koleksiyonlarından bir tanesi.
Hı hı. Videomuz var. Kral Mezarlığı Amintas'ta geldiğinde evet merdivenlerde Amintas.
Senin merdivenlerde koştuğun. Tamam. Sıkı takipçiyim değil mi? Değil mi?
Abi vallahi süpersin. Girişte 60 lira verdim, o bana biraz koydu yalnız.
<laughs> Kanaat yeri. <laughs>
<laughs> Baba normalde biz atlıyorduk üstünden.
Koşarken bir hırsla koşuyordun.
Ya şimdi ne oluyor biliyor musun? Biz oraya erken saatte gidiyorduk. Sabah 7'de 8'de, 7'de falan orası kapalı.
Evet, evet.
Atlıyorsun, koşturuyorsun. Cemil de bana dedi ki abi videoyu 9.10'da çekelim. Yani 9.10'da gittik, tık kapının önünde adamı duruyor. O yerin Amintas Krallığı'nı.
Evet.
Abi dedi ticket almanız lazım. Ne kadar dedim? 60 lira. 60 da Cemil 120 lira. Ben sabahtan zaten şarteli kapattım.
Evet. Kayıp, eksi.
Cemil abi diyor video bitti abi çıkalım diyor. Yok kardeşim diyorum ne çıkacağız, buraya para verdik.
Çay içelim ha.
<laughs> Yemeği burayı söyle, yemeği burayı söyle.
Ben bir termos getirdim.
Yine Ocak ayıydı.
<laughs> Nasıl tanıştınız?
Biz Cemil'le beraber, Cemil benim yanıma şeye gelmiş. Arkadaşlar vardı burada. Onların çekimleri için gelmişlerdi. Biz de onlarla irtibat yapmıştık bir çekim yapalım diye. O zaman ben salonculuk yapıyordum. Salon işletmeciliği yapıyordum Fethiye'de. Benim yanıma geldiler.
Ha.
Orada bir etkinlik yapmıştık. Paraşüt yaptık. Biz Cemil'le tabii diyaloğu da hiç kaybetmedik. Ara ara görüşüyorduk. Sonra ben Fethiye'de bu video çekim işlerinden dolayı ciddi bir sıkıntım vardı. O enerjiyi alabileceğim biriyle çalışamadım orada.
Evet.
Birkaç kişiyi denedik.
Evet.
Olmadı. Sonra dedim ki Cemil'e yok abi benim adamım Cemil. Ben Cemil'le görüşeceğim. Yani burada artık Cemil perdesini ben açmak istiyorum. Ben Cemil'i aradığımda abi ben Fethiye'ye gelmeyeyim ne başlayan serüven. Yani abi falan nasıl olur?
Öyle yapıyor değil mi? Abi ben gelmiyorum.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Hayır demeyi de sevmiyor ya.
Evet hayır demek istemiyor. O çalışma isteğini de alıyorum ama şunu düşünüyordur tabii.
Evet.
Abi İstanbul, Fethiye gel git.
Evet, evet. Uzun yol.
Ama tabii benim orada da onun gelmesine ilişkin çok değer verdiğim bir abimin de bu konudan dolayı şikayetçi olduğunu anlayınca video ve edit işlerinden dolayı o da dedi ki Ali Osman ben de çalışmak isterim o ekiple beraber.
Hı hı.
Şimdi Cemil Fethiye'ye geldiğinde hem benle hem de onun işlerini yapıyor.
Harika.
Süper bir de ekip olduk. Mükemmel işler yapacağız inşallah. Buraya da geldik. Yemeğimizi de yiyoruz.
Aa, yemeğin soğumasın.
Keyifli. Abi girelim.
Quadricepsler hissediyor musun hocam?
Hissediyorum abi. Şöyle bir hamstring'e yükleniyorum baba. Kalçadan alıyorum onu, anladın mı?
Yapıyorsun değil mi? Yapıyorsun değil mi?
Yapıyoruz, yapıyor valla.
<laughs> Bir rahatlayamıyorum.
Yani mekanın girişi şu an beni benden aldı.
Ya. Gel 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 yaklaş, ışıkları kapat.
Şifreleme, mifreleme sistemleri falan. Oo valla.
Açayım mı ışıkları?
Aç abi bizi şaşırt. Wow. Wow. Abi burası ne böyle? Abo. Abi çok iyi ya. Küvetin güzelliğine bakar mısın abi? Burası da bahçe kısmı gibi.
Evet, orası da kış bahçesi.
Ama dur şu detaylara bir bakayım. Ben de heyecanlandım.
<laughs> Ya
Ben de çektim abi. Ben de çektim. Vallahi detaylar, görsellik. Abi bu ne? Nedir abi buranın hikayesi?
saray.
Ya nasıl oldu burası?
Ya biz ufak bir saray yapmak istedik aslında çiftler için. Çiftlerin böyle çok iyi zaman geçirebilecekleri, gülümseyebilecekleri, şakalar yapabilecekleri ve içeride birbirlerine olan sevgilerin daha da arttırılmasını hedefledik. İşte sloganımız It starts with a kiss, yani her şey bir öpücükle başlar.
Öpücükle başlar.
Ondan sonra içeride böyle minik sürprizler var. Ona küçük sürprizler yapın. <laughs>
<laughs> Abi Bir şey söyleyeceğim Kartal. Burası büyük bir sürpriz abi yani. Burası küçük bir sürpriz değil bir kere.
Eyvallah.
Eğer bu senin küçük sürpriz anlayışınsa yenge çok şanslı abi. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> Yok, ben şanslıyım aslında.
Yani hayır, biz bu videoyu çekeceğiz şimdi.
Eyvallah.
Hanım da izler, benim hanım da izler.
Eyvallah.
Görüyor musun?
Millet neler yapıyor.
Kartal'ın küçük sürprizini görüyor musun?
<laughs> Bu biraz daha para işi falan filan.
Ama Allah. Vallahi süper abi. Yani giyinme böyle arkada kabini gibi böyle arkada şık bir sandık olsun.
Kabini, evet, bölümü var orada.
Görseller, dekor, doku inanılmaz güzel. Çok şık bir şöminen de var burada.
İçeride mesela ufak mesela vereyim bir ipucu. Orada bir sandık var. Mesela o sandığın orada olduğunu biz söylemiyoruz normalde. O sandığı bulabiliyorlar içeride. Onun içinde oyun kartları var. Çiftlerin birbirleriyle oyun oynayabilecekleri fikirler var. İşte ufak böyle hani dediğim gibi böyle onları gülümsetecek şeyler var.
Aa.
İşte yurt dışından topladığım bazı oyuncaklar var. Normal hani eğlenceli hale getirebilecek buradaki <laughs> burayı kes ya bu oyuncak.
Hı hı. Ya, dur, dur, dur.
<laughs> Sen de bakıyorsun, ben de.
Dur, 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 dur.
<laughs>
Abi şoktayım ben. Beynim yandı abi şimdi. Konuya gireceğim, giremiyorum.
Anlat Cihat bana.
Bir dakika. Kırbaç mı var Kartal? <laughs> Doğuş Tonga'ya geldi kardeşim.
Kırbaç.
Vallahi ben de bilmiyordum, kusura bakma.
İbrahim kapıyı kapat.
Ay, abi sen ne yaptın?
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Ya mesela bunlara
Hayır, Doğuş'a da dedik ki Kartal bizi çağırıyor. Dedi. Ya dedim kahvaltı yapacağız. Ya dedi ki acaba ben gelmesem mi? Yok ya gel kahvaltı yapacağız. <laughs> Abi konu nereye geldi?
bizi yedirdi içirdi bana.
Kırbaça girdik. Abi sponsorluk anlaşmamı bitireceksin, gözünü seveyim, ne yapıyorsun? Abi kırbaç.
Abi. <laughs>
Yakışıklı güvenlik. Kelepçe var mı baba? Çıt çıt çıt.
Ya mesela sen başka bir şey gördün mü?
Tamam. Burada mı?
Evet.
Vallahi korktum abi, gördüm değil mi de. Aa!
<laughs>
Bir dakika. Abi ben bunu var ya kolon yok sevmem abi, sevmem değil.
Evet, seversin.
Bunu var ya ne zannettim biliyor musun? Kolon zannettim ya.
Anlatıyordun demin işte ben Hollanda'da yaptım bunu falan filan. Partiler martiler.
Ben mi dedim? Ben demedim. Dur abi ben de. <laughs> Ben Hollanda'ya gitmedim abi. Abi vallahi ay ben de öyle bir kavradım ki bunu.
<laughs> Değil mi?
Sahip gibi yani. Böyle bu ne dercesine.
Yemek işe yaradı hocam.
Aynen.
Burada kaç tane oda var bunun gibi?
Bir tane. Sadece tek yap. Ya buraya aslında şöyle alt katlar da var. Millet şöyle yap böyle yap. Ben tek yaptım bunu. Çünkü bundan bir tane olsun istedim. Yani dünyada da sayılı yerlerden birine sokmaya çalışıyoruz pazarlama olarak. Ya bu birazcık Türkiye'yi, birazcık İstanbul'u, birazcık dünyada antikayı anlatan bir olay. İşte yani şömine var. Şöminemiz çok seçilmiş şeyler koymaya çalıştık. Mesela bu Anadolu'da bir eski bir mutfak dolabı aslında.
Hı hı. Hı hı.
200-250 yıl buralara kadar gelebilmiş, korunmuş, ondan sonra muhafaza edilmiş bir mutfak dolabı. Yurt dışından bir insan geldiği zaman buna hayran kalıyor. Ben şimdi buraya Avrupa'dan da bir şey koyabilirim ama bu bizi anlatan bir şey, bizim kültürümüzü anlatan bir şey. Dolayısıyla burada aynı zamanda tamamen elektronik burası. Yani mesela Hey Google, play some music. Tamamen burada tablet var. Tabletle beraber müşteri giriyor buradan. Perdelerini, şunu bunu ayarlayabiliyor.
Abi bir dakika, kış bahçesi dediğin yer bu.
Burada da jacuzzi falan ha?
Evet abi aynen. İki tane küvet var.
Abi süper. Cemil ne diyorsun abi? Abi biz kahvaltıya gelmiştik sadece. Bana da çok büyük sürpriz oldu yani. Böyle bir yerin olması.
Yukarıdan abi. Heh. Ha, çok iyisin.
Abi bizde var bu sektör, var.
Var var var.
Var baba var. Akars.
<laughs>
İnanılmaz güzel detaylar var. Şurada çok ufak aynanın önünde kadınların böyle içine mücevherlerini koyabileceği çok şık şeyler varmış. Böyle tam böyle insana aynen tam böyle kral gibi, padişah gibi hissettiren bir hava var.
Ona oturman lazım.
Böyle perdeler aşağıya indiğinde falan böyle güzel bir doku. Ayrıyetten var mı buradaki?
Tabii onlar Osmanlı'da
Tabii sandığı açalım. Sandığın içinde elektrik süpürgesi.
<laughs>
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim Kartal.
oradan da <laughs> efendim.
Millet sandığı açınca altın sarısı suratına vurur kardeşim. Sandığı açtık, elektrik süpürgesi çıktı abi.
Salladım. <laughs> Elektrik süpürgesinin sapı çıktı.
Bir şey söyleyeceğim. Elektrik süpürgesiyle alakalı bir hikayem var benim.
Lütfen.
Benim annem elektrik süpürgesine kağıt filtre torba yapan bir yerde çalışıyordu ve makinede çalışıyordu.
Vay.
O torbaları annem yapıyordu. Bir anda elektrik süpürgesiyle de karşılaşınca abi, o annemin yaptığı iş yani yine elektrik süpürgesi mi yani?
Evet.
Gene mi konu buraya geldi?
Aklına geldi. Eski.
Eski anıları açtık abi, elektrik süpürgesi.
Evet.
Vallahi çok güzel, inanılmaz keyif veren bir yer. Hala böyle detaylar da hani seninle konuşuyorum, bakıyorum ama detaylardan da kaçamıyorum. Şuraya koyduğum mesela bu koltuk çok güzel. Buradaki bunlarla alakalı bir şey var mı Kartal?
Hey Google, play some jazz.
Burada bir ufak yazılar yazıyor ama.
Bu bir ablamız, iki eşli bir ablamız. İki eşinin de burada fotoğrafını var.
<laughs> Abi
<laughs> Zenginmiş abi yani.
abla iki eşli.
Evet.
Abiler de çakı gibi değil mi?
Abilerin bıyıklar falan güzel.
Maşallah.
<laughs>
Vallahi. Sen de sonra bunları aldın. Ablaya saygı olsun diye buraya mı koydun abi?
Evet yani farklı bir havası var, farklı bir hikayesi var diye buraya koyduk.
Süper. Anladım.
Biz buranın adını Nold koyduk. Niye Nold? Çünkü tamamen akıllı sistem var içinde ve antikalar var. Yani N for new, yeni, old for old.
Tamam. Tamam.
Ama biz daha eski olduğumuz için yeniden yeninin tek harfini aldık. Eskinin bütün harflerini aldık.
Ha, anladım. Ne oldu?
Nold oldu. Yani her şey akıllı sistem. İşte müzik sistemidir, ışıklandırmadır. Ondan sonra farklı modlar var. Onları denedin mi?
Denemedim. Onları da deneyelim. Merak ediyorum. Burada bir romantik mod gördüm. Relax mod, sleep mod diye ve brilliant var.
Evet.
Buraya baktığın zaman romantiği böyle tıkladığın zaman ortamda ışıklar bir anda gidiyor. Değişik bir ortam yaşanıyor. Yukarıda bir perde açılma olayı var. Şu an bak yukarıda.
Yatakta yatarken yıldızları izleyebilsinler diye yaptık onu.
Ama burası her şey dahil sistem. Çoluğunuzla çocuğunuzla buraya gelip cümbür cemaat kalabileceğiniz güzel bir konsepti var. Öyle sadece hatunla beraber gelip burada zaman geçireceğinizi zannetmeyin. Hani öyle bir anlattık ki şimdi abi çok şey oldu burası yani. Ya bu süs olsun diye durmuyor bu. Anam babam.
Değil değil, hepsi çalışıyor.
Anam babam giriyorsun içine şey yapıyor, yüzüyorsun diyecektim. Giriyorsun içine Abi söyleyemedim.
<laughs>
Giriyorsun içine, ne yapıyorsun abi bunu? Biriniz yıkanıyorsun abi ya. Abi bak yüzüyorsun diyecektim, yarışıyorsun diyecektim.
<laughs> Aslan ayaklı.
Yani ne yapılıyor abi bunun içinde? Buna benzer bir tane de dışarıda var.
Yani
Onun da detayını almak istiyorum ama ondan önce lavabo kısmını da göstermek istiyorum. Lavabo kısmı da çok farklı.
ya mesela burada
Çok farklı geldi bana. Mesela oradaki içerideki şeyden daha farklı bir dekoru var.
burası da tamamen ya biz bunun antikalarını toplamamız çok uzun süremizi aldı. Ben burayı açacağım dedikten sonra bile 3 sene topladık. Mesela bu saç kurutma makinesi Alman. 1970'lerin.
Aa.
Tabii bu yani 50, 53 senelik bir saç kurutma makinesi. Bak bakar mısın?
Hala aktif bir şekilde çalışıyor mu?
Tabii canım, paketini aldım ben. Tak abi fişe.
Ver abi. Ha burada. Vallahi süpermiş. Kaç yıllık? 50 yıllık mı bu?
53 senelik.
53 senelik.
Evet. Mesela bu uzak doğu bir banyo. Biz bunu banyo sehpası olarak kullanıyoruz.
Evet, dizayn onu şey yapıyor.
Evet. Bu da yine bir uzak doğu.
Anımsatıyor. Uzak. Mükemmel bir şeyi var. Ve bir de şehrin göbeğindesin.
Evet, Cihangir'de, Beyoğlu'nda.
O çok enteresan. Cihangir'de böyle bir şeyin olması vallahi süper. Kim derdi ki bura gerçekten Cihangir'de böyle bir yer var. İnşallah bir gün de böyle eşimle beraber geldiğimde İstanbul'a bir günde ben gelip kalmak, eşime burada direkt dansı yapmak isterim.
Çok isterim misafir etmek. Çok isterim.
<laughs> Hanım şaşırsın. Aklını alacağım onun. Onun aklını alacağım. Ona ben kolon zannettim. O kadar fakirim ben, anladın mı Kartal?
Önünde yok, hayır hayır hayır.
O kadar. Dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Her şey burada otomatik bir tuşla bu güzel keyfi burada yaşayabilirsiniz. Ayrıyetten yukarısı da cam tavan, yukarıda da perde şeyler açılabiliyor ve çok güzel bir hava oluyor burada. Şimdi bugün biraz hava yağmurlu olduğu için yukarıyı açmak istemedik ama hava güneşliyken buranın tadı da keyfinden yenmez be Cemil. Şimdi Cemil burada bile kartlar var. Böyle buraya geldiğinde işte eşinle sevgilinle kaldığında oynayabileceğin şöyle Tease or Please diye şöyle çeviriyorsun, üstünde yazılar yazıyor. Şöyle şöyle kartlar var. Buraya geliyorsun. Geldiğinde oyunlar oynuyorsun. Şurada bir kutu daha var. Abi ya korkuyorum, bir şeyi açmaya korkuyorum Cemil. Yani öyle bir açtığın zaman bak. Abi domino taşıymış ya bu. Değil mi? Domino değil mi bu?
Herhalde.
Abi domino değil mi? Ha, başka bir şey değil. Abi bir şeyi açarken o kadar tedirgin oluyorum ki.
Boy abdesti alalım.
Aynen, aynen abi. Yani şimdi kutu o kadar şey kutu ki böyle açıyorsun. Sen diyorsun ya domino taşı. Ha, domino taşı mıymış oluyorsun. Ama bir içinde de bir tedirginlik kalıyor yani. Acaba başka bir amaçla mı kullanılıyor? Aynen. Vallahi değişmedi değil kardeşim ya. Bayağı bir değişti.
Kurcalayın diyorum içeri girince. Yani sürekli bir yerlere bakın.
Ha, her şeye bakın.
Tabii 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 bakın.
Hadi abi inelim. Çok güzel, çok keyifli, mükemmel bir suite. İstanbul'a geldiğinizde muhakkak hem gelin aşağıda güzel kahvaltınızı yapın, iyi kahveler için, hem de yukarıda böyle bir odanız olsun. Bu odanın anını yaşayın.
Şimdi Kartal, burası çok keyifli, çok güzel ama ben sosyal medyadan da görüyorum. Senin bir başka ilgi alanın daha var, bir işin daha var, ana bir işin. Onun hakkında da biraz bilgi verir misin bize?
Ben aslında eğitim işi benim uzmanlık alanım. Yurt dışı eğitim, yurt dışı yaşam, yurt dışı kariyer uzmanlık alanım. Danışmanım Co diye bir firmam var. Bu firma üzerinden yurt dışında hayat kurmak isteyen, yurt dışında eğitim görmek isteyen, yurt dışında çalışmak isteyen insanlara danışmanlık sağlıyoruz. Bunu da ben 16 yaşımdan beri oralarda yaşadığım için Yeni Zelanda, Kanada, Avustralya, İngiltere buralarda okuyup yaşam hem de kariyer anlamında bir şeyler yapmaya çalıştık.
Süper. Nerelerde abi Yeni Zelanda? Çok iyi abi. Hı hı.
Geçtiğimiz yollarda yaptığımız hataları insanlar yapmasın diye onlara daha faydalı olmak adına böyle bir şey yapıyoruz.
Hı hı. Son dönemde de bu işin böyle profesyonel anlamda ilerlediğini de görüyorum sosyal medyada. Gidip yurt dışında gezgin olarak dolaşan arkadaşlar var. Onların sayfalarında da görüyorum. Demek ki bayağı bizim ülkemizden de yurt dışına böyle gidip orada çalışmak isteyen genç de var. Müracaatlar peki nasıl?
Work and Travel çok şu anda popüler bir olay.
Hı hı.
Çünkü belli sayıda bütçesi olan insanlara, herkese hitap eden bir şey. Ben gençlere özellikle şunu tavsiye ediyorum. Ne yapıyorsanız yarım bırakmayın, bitirin. Yani üniversite 1'deysen bitir. Üniversite 2'deysen bitir. Çünkü üniversiteyi bitirdikten sonra 30 yaşında altındaysan IELTS'ten de bir 4,5 alabiliyorsan ki çok cüzi bir rakamdır biliyorsun abi.
Hı hı.
Bunu yapabiliyorsan Avustralya, Yeni Zelanda gibi refah düzeyi çok yüksek ülkelere, kazanımı senelik 50-55 bin dolardan başlayan ülkelere gidebiliyorsun. Ve burada çalışabiliyorsun.
Süper.
3 aylık, 6 aylık, 12 aya kadar para biriktiriyorsun.
Hı hı. Çok güzel.
Seversen orada seçenekler var kalmak için, okumak gibi. Sevmezsen de çok güzel para biriktirip buraya dönüp burada hayatına devam edebiliyorsun.
Hem de devam edebiliyorsun.
İngilizceyi cebine koymuş oluyorsun.
Evet.
Yurt dışı çalışma tecrüben oluyor.
Ya ben de turizmden geldiğim için söyleyebilirim. Ben de kendi imkanlarımla hep yurt dışına gittim. İşimden dolayı gittim. Bar hayatındaydım çünkü ben de. Ama ben de çok net bir şekilde biliyorum ki Türkiye'den oralara gidip orada çalışmak isteyen, orada işte kendini geliştirmek isteyen birçok arkadaş var. Senin de böyle bu hizmeti vermen çok iyi bir şey. Hem de profesyonel anlamda, güvenilir anlamda bu hizmeti veriyorsun, gönderiyorsun. Orada iş desteği de sağlıyorsun zaten.
Her şey, iş desteğinden tut, market, hangi marketten alışveriş yapılır, hangi havalimanıyla, hangi hava yollarıyla gidilsin, oraya gittiği zaman uçaktan sonra karşılama olayına kadar her şeyi hallediyoruz. Biz birebir terzi usulü yapıyoruz bu işi.
Hı hı.
Zaten limitli sayıda sadece insana yardımcı olabiliyorum.
Ha, onu söyleyecektim.
Çünkü
Kaç kişi gönderiyorsun yani senede?
senelik bizim 39 kişilik bir limitimiz var öğrenci vizeleri için. Work and Holiday için ayrı bir kotamız var.
Hı
100 kişilik bir kotamız var Avustralya, Yeni Zelanda için.
hı.
Bunun dışında iş vizeleri ve oturum izinleri oluyor.
Hı hı.
Bunlar çok detaylı işler oluyor.
Hı hı.
Genellikle profesyoneller, 35-40 yaş üzeri profesyoneller, ailesiyle beraber yurt dışında yaşamak isteyen insanlar oluyor.
Hı hı.
Onlara da yine danışmanlık, yatırım danışmanlığı ve iş vizesi danışmanlığı yapıyoruz.
Çok iyi ya. Yani bu imkandan yararlanmak isteyen arkadaşlar için çok iyi bir şey oldu bu. Burada bu bilgiyi de vermen herkes için, o gençler için. Çünkü bazı gençler bilmiyor, nasıl gideceğini bilmiyor. Orada güvenilebilecek bir adres var mı, yok mu? Nerede kalınır, ne yenir, ne içilir, nereye gidilir, hangi uçakla gidilir? Bu çok önemli bir detaydı bizim için. Vallahi çok teşekkür ederim bu bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah en kısa zamanda da o ofise de gelip yanına bir ziyarete, bir çayını kahveni içeriz inşallah.
Her zaman beklerim. Büyük keyifle.
Sağ ol. Çok teşekkürler.